Ne? Nasıl yaparsın bunu bana İlknur? Kıymalı pide. Kıymalı pide. Şekersiz olur mu hiç?
Ya Osman abi ya. Şeker ne alaka ya? Tuz olacak tuz. Kaçtır şeker diyorsun?
İyi lan. Kele. Başımıza rejisör mü kesildin lan sen?
Allah Allah. Hayır diye diye gitti adam ya.
Kız İlknur, seni istemiyorum.
Kızla nasıl tavlayacağımızı buldum.
Ana. Anlat lan çabuk.
Hadi kızları tavladınız yani. O çakar Rüstem verir mi lan size kızları?
Lan evrene doğru mesaj gönderiversen ya. Hep negatif, hep negatif.
Hiç. İyi şeyler düşünürsen iyi şeyler olur diyorlar.
He.
Ya evreni bilmiyorum da o Rüstem verecek tüfekle size mesajı yakında.
Şom ağızlı ne olacak? Anlat lan yaşa.
Bak şimdi. Dizilerde oluyor ya böyle. Hani oğlanlar geçiyor uzun uzun bakıyor.
He. He.
Biz de dikileceğiz karşılarına.
He.
Ondan sonra uzun uzun baktıktan gayrı bu mektupları vereceğiz.
He.
He.
E goleymiş lan bu.
Oley.
Akarı yok, kokarı yok.
Yok.
Yani böyle öküzün böyle trene baktığı gibi bakacağız yani. Bu mu?
Bak şimdi.
Bu mu? Plan bu mu?
Plan bu. Selim sen çaylar neydi atsan ne oturuyorsun burada? Bir şey konuşuyoruz. <laughs> Allah Allah. Kalk lan. Yayla hemen yürü. Geç yola. Yürü.
Beni bak kız kardeşim. Hata istemiyorum ona göre. Barış'a kavuşmam buna bağlı.
Ya tamam kız kardeşim, bu iş bende. Ben her şeyi sıla sella gibi ezberledim.
<laughs> Kız gıt beyinli. Senin rolün yok ki. Sen dışarıdan okuyacaksın olacak bitecek.
Aa, doğru dedim. Ben boşuna ezber yapmışım.
Evet.
Merhaba İlknur.
Ay.
Nasılsın?
Merhaba Seher. İyi misin?
İyi, sağ olun. E ne bakıyorsunuz lan bir saattir dizi filmi çekiyoruz burada. Hadi azıcık çekilin, işimiz gücümüz var bizim.
Şey oldu, oldu o zaman görüşürüz. Şey yaparız hadi bak.
Kız kardeşim. Bunlar ne?
Yaşa.
Hüseyin.
Gelin lan.
Ya.
Geldi gülme vallahi ya ya.
Allen düşürmüşsünüz le bunu. Düşürdünüz.
Arkadaş demeyeyim demeyeyim diyorum ama bunlar cidden saf ya.
Bunlar duble saf lan.
Ye.
Ne oldu lan? Tutmadı mı sizin planı?
Lan sus. Tepemde lan zaten.
Oğlum ben dedim size lan. Ya boşuna uğraşmayın. O İlknur'la Seher bakmaz size.
Lan yaşa lan Hüseyin. <laughs> Doğru mu duydum lan?
Yanlış duyuverdin, yanlış.
Hiç öyle bir şey olmadı. Yok öyle bir şey. Yanlış.
Korkmayın lan. Ben anlıyorum. Sevda deyince aa ben de akan sular duru. <laughs> Yardım edeceğim lan size.
Nasıl lan?
Ben Emine'mi seviyorum biliyorsunuz. Ben Emine'den başkasını istemiyorum. İlknur'u sevmiyorum. İlknur da beni sevmiyor. Ha biz İlknur'la evlenmeyeceğiz. Anlaştık kendi aramızda. Halledeceğim sizin işi diyorum yani. <laughs> Ama önce siz bana yardım edeceğiniz he. Ona göre. <laughs> Alın bakayım. Aha şunları ezberleyin. Aha.
Ne lan bu?
Oğlum cahil cahil konuşuyorsun ha. Tekis lan tekis. Tiyatro tekisi. Yazı yazıyor tiyatro. Ha işte bak şunlar sizin rolleriniz tamam mı bak. Aa bunları çok iyi ezberleyeceksiniz ha. İyi oynayın tamam mı? Şimdi akşam bize geliyorsunuz. Orada oyun oynayacağız sahnede.
He.
He iyi çalışın ha.
He tamam.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Zor değil mi lan bu?
Lan ne zoru? Zaten iki tane lafımız var. Yine küçük rol bize vermişler ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.